Supersonic DJs. We're the masters of rhythm, beats on the attack, dropping frequencies heavy, no time to look back. Turntable spinning, the vinyl's alive. Supersonic DJs keeping vibes in overdrive. In the club, in the street, on the airwaves we ride. Bassline booming like a rocket to the sky. From the underground tunnels to the festival lights, we're igniting the world on a supersonic flight. Supersonic DJs, turn it up loud. We're electrifying beats for the hyped up crowd. From dusk till dawn, we keep the night alive. Supersonic DJs, it's the sound that thrives. Supersonic DJs, it's the sound that thrives. Supersonic DJs. Fingers on the fader, scratching up a storm, creating soundscapes that reshape the norm. From Helsinki to Tokyo, the speakers ignite. Global domination through the music we write. Feel the vibe, don't deny, let it enter your soul. Supersonic frequencies taking full control. With a flick of the wrist, the crowd starts to sway, hypnotized by the magic of the supersonic way. Supersonic DJs, turn it up loud. We're electrifying beats for the hype.
Burası çarşı, Karşıyaka Çarşı.
Yoğunluk olarak bence İzmir'in en yoğun yeri. Şimdi az önce Kıbrıs şehitlerinde bulunduk. Onunla karşılaştırınca bayağı bir River of Man, River of People. Ne diyorsun abi?
Yeah. Hadi bakalım.
Burada şeyde Kıbrıs şehitlerinde yürürken zorlandık. Burada ne olur göreceğiz. Öteki taraftan çıkamayacağız herhalde. <laughs>
Let's go.
Crowd from dusk to dawn, we keep the night alive. Supersonic DJs, it's a sound that thrives. Supersonic DJs, it's the sound that thrives. Bass drop, heartbeat sync, we're the rhythm kings. Every spin of the record, pure adrenaline springs. Laser slicing through the dark, smoke fills the floor. Supersonic DJs leave them screaming for more. So when you hear the call, don't hesitate. Join the supersonic groove, elevate your state. From the bomb funk crew, it's a party for days. Supersonic DJs turn the world ablaze. Supersonic DJs turn it up loud. We're electrifying beats for the hyped up crowd. From dusk to dawn, we keep the night alive. Supersonic DJs, it's the sound that thrives. That thrives, down that thrives, down that thrives, down that thrives. Down, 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 down. Supersonic DJs, it's the sound that thrives. Sound that thrives. Let's go supersonic.
Efe Uygaç. <laughs> İyice karıştı.
Twitch'çi.
<laughs>
Evet abi.
Şu an çekim yapıyoruz.
Nasıl? Burası İzmir'in meşhur köprüsü. Buradan geçene kadar dayı diyorsun. Geçtikten sonra artık.
Dayıya parmak atan.
Nasıl abi, gel burayı çek. Nasıl abi?
Tabii ki.
Selfie alabiliriz. <laughs>
Selfie mi?
Ben menajeriyim kendisinin.
Doğru.
Tamam güzel.
Eyvallah, sağ olasın.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Koskoca Çitos Efe'yi nasıl tanımazlar? Koskoca Efe Uygaç'ı nasıl tanımazlar?
Hoca geldi ya. Kim? Wow.
Coştu amına.
Vay. Hey bro.
Fena ya.
Bro, yap bize hareket man. Hadi yap bize hareket. Bomba class. İşte bu. İşte bu. Yes sana ya. Fist up. Yeah. Eyvallah.
Abi basket sahası ya.
İşte bu ya, işte bu. Çocuklar dışarıda oynayacaklar ya. Biz öyleydik. Aferin, dışarıda oynayınız ya. Evde bilgisayarlarla oynamayınız. Dışarıda parkta oynayınız. You understand?
Telefonları kırın.
Böyle. Yani bisikletler şeyler. İşte bizim çocukluğumuzu hatırlattılar bize. Bak. Çok az kaldı böyle çocuklar ha.
Bizim arka tarafta iş yapan.
Bak kalan maskülen çocuklar bunlardır ha.
Evet.
Çoğu öyle kaldı. Şişko, chips yiyorlar evde. Oynuyorlar PlayStation.
Beyaz kalıyor.
Ya böyle işte oynayacaksın. Aferin size. Ha.
Size iş yapın.
İş yapın.
<laughs>
Ben çok isterdim öyle yapmayı çocukken ama yapamazdım. Babam bana bir tane dandik bir yemek saldı. Çok ağır. Arkadaşlarımınkiler çok hafifti. Rally ne bileyim ben ne. Benim babam ucuzlardan aldı. Böyle Çin şeyi. Tank gibi ağırdı ya. Çakma bir yemek.
Fren olduğu zaman kablosu oluyor ya, tam böyle döndüremiyorsun tam. Yani bunda mesela bak adam bak şimdi döndürecek şeyi. Bak gördün mü? Bunu mesela kablo olduğu zaman yapamıyorsun hareket gibi. Barfix neydi? Face off. Barfix face off. Önce gençler başlasın. Büyük ihtimalle o kazanacak.
Haydi.
<laughs> Ben 3 3.
Bakalım.
Benim 3 abi.
Şimdi ben de bulk'tayım.
Ya bu.
90 kilodayım bakalım. Çekebilecek miyiz?
Aynı kilodayız ha.
Aynı kilo. Ama benim yağ da fazla şimdi. Bulk'ta olduğum için.
Benim 86.
Bakalım.
86.
Hadi gel.
Neyse yine bahane üretmeyelim.
Şey kolaydan çekebilirsin veya istediğin gibi. Ben kolay çekeceğim.
Sen kolay çek bro.
Veya istediğin gibi çek yani.
Şöyle. Ben bu şekilde çekiyorum.
Tamam.
Nasıl istersen çek.
Bu değil mi? Yüksek.
Aynen.
Alright, tamam atla bro.
Eyvah, ben 3'ü de çekemeyeceğim galiba.
Atla atla atla.
1. Askerde.
En biraz daha aşağı.
2. Bayağı bayağı çıkartır. 3. Şampiyon geliyor. 4. Ben 3 yapabilecek miyim bakalım? <laughs> 5. 6.
7, bravo, bravo, bravo.
6,5.
Bu kadar.
Sen de mi?
80 kiloda 15 tane
Sen mi yoksa ben?
Fark etmez. Ben max 3 yapabilirim ama. Sen 3'ten fazla yaparım diyorsan sen gir.
10 tane yapar bence. Evet.
10 yapar. Evet. Evet işte bu. 1, 2, 3. Sonsuza kadar geliyor. 4, 5, 6, 7, 8.
Geçti.
Form mükemmel. Ben senin formda deneyeyim mi? Kaç yapacağım? Senin formda deneyeyim ben.
Bu kadar yeter ya.
Eyvallah.
Tamam etmişim.
Hocanın formunda deneyeceğim. 3 tane çıkartabilecek miyim bakalım?
Evet.
3'te yapamayacağım galiba bugün için.
1.
1
Biraz daha aşağı. 2.
2
3.
3 3
Come on bro.
Hadi bir tane daha.
4, hadi 4
4.
5
Biraz hile yaptım ama.
Come on.
5.
Hayır bro, bir tane daha, bir tane daha. Come on, devam et, devam et.
Aa.
Bir tane daha, bir tane daha. Come on, let go, bir tane daha. Come, bir tane daha. That's it.
Biraz motive et abi.
Come on bro, bir tane daha. Bir tane daha. Come on, hey, hey.
Oo, hile var hocam. Hile var hocam o.
Alright, yeter.
<laughs> Hile var hocam.
Ben biraz hile yaptım abi. Şey yaptım, kapalı yaptım şöyle.
Hile var ama.
Hoca daha açık yaptı.
Aa, alayım abla. Benim var çekiyorduk ya, oyunu çıkalım. Benim alacağım abla şimdi. Şunu vereyim.
Eyvallah. İyi ısındık ha. <laughs> 3 çıkartamam diyordum ben.
Yo, çok iyisin bro. Very good. Not bad. Not bad at all.
Isındım. Sıcacığım şu an.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bu havada iyi geldi bize.
Evet.
İyi geldi, ısındı vücudumuz.
Take the fucking... <laughs>
Take the motherfucking red pill.
Eski toprak kazandı yani. Yapacak bir şey yok. Daha yolumuz.
Neydi? Reject? Modern neydi?
Reject modernity, embrace masculinity.
Gelenekler benimse. <laughs>
Modernity.
Bak BMX'çi arkadaş bak neler yapıyor. BMX'çi arkadaş neler yapıyor. <laughs> Bak bak. Hocam tam bir maskülen.
Yeah.
<laughs>
Onu çocukluktan yapacağım bro. Çocukluktan yapmazsan olmaz.
Değil mi? Calisthenics.
You gotta do that when you're little. Ben susadım vallahi ben. Vallahi ben de su
Çok sıcak. İyi, iyi sıcakladık.
var mı?
İyi ısındık. Aa, büfe var.
Water. Water.
Bende var. Bende var. Yanımda var.
Anything else?
Ben iyiyim. I'm good.
Sen my bro.
Su içerim ya.
Yeah.
Oo. Düşünsene Cenk Hoca sana su ısmarladı.
Ekmek elma.
Daha var mı ötesi?
Sabah da kahve ısmarladım.
<laughs>
Allah bereket versin.
Düşün.
Take the red pill.
Aynen arkadaşlara bu saatten sonra Red Pill'ciyim diyorsun. Bu Cenk Hoca bana bu kahveyi vermiş. <laughs> Bu saatten sonra bir de böyle sesim öyle olması lazım.
Absolut alacağım.
Red Pill'ciyim.
Rüyalarımın saçmalık seviyesi.
Gerçek Lacoste. Rüyaların saçmalık seviyesi mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Söyle bunu birine ha. Çıktın. Çık ha. <laughs>
Benimki de aykırı şeyler ha.
Ne yapalım? Bir tane aykırı şeyler değil bro.
Yani çok var binek
Bro, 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 bro. Bir insan sevdiği bir kadına affection gösterince bunu ne oluyor bro? Come on. Come on man.
Bilmiyorum, bence olmaz.
Hiç alakası yok.
Hak ederse değil mi? Karşılık.
Yeah, karşılık bro. You know what I mean? Benim ne bro? Benim dolabımı öyle bir güzel yaptı. Ya donlarımı bulabilirim, tişörtlerimi bulabilirim. Daha önce öyle dağınıktı, hiçbir şey bulamazdım. Çıt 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 çıt. Gördün bavulumu ne güzel yaptı.
Bu 10 numara oldu.
Yani ya bir bro, kadın şarttır bro.
Ama kadın elle belli yani. Kadın elle.
Bir adama kadın şarttır. Kim neyse de.
Erkeğe güç veriyor.
Bro.
Real talk.
Real talk man. We can't live with them. We can't live without them. You know what I mean? I love women man. You know, especially my woman.
Rüyalarınızın saçmalık seviyesi. Cenk Hoca'yla pazara şeye geldik. Kıyafet seçme. Aa bak bunlar da olabilir abi.
Tottenham var.
Tottenham mı?
Tottenham.
Tottenham yoktur abi burada.
Tottenham nasıl olmasın abi?
Tottenham Hotspur.
Bu kim?
Boca Juniors yoksa gidiyorum.
Ama şey vardı. Manchester United taraftarı.
Boca Juniors. Oh, six time Manchester United bro.
Aa.
Tottenham, Tottenham.
Arsenal olur mu? Arsenal.
Ha?
Hangisi?
Arsenal dedi bana.
Pişmanlar ya ikisi.
Bro, kavga mı arıyorsun bro?
Arsenal taraftarı. Düşman taraftarı.
Babam Arsenal'cıydı. Her zaman kavga ederdi.
Ne gibi? Karşıyaka'da Yusuf gibiyiz.
Galatasaray Fener değil mi? Ha?
İleride kapı şey Galatasaray Galatasaray.
Aa, 2000 yılda.
Evet abi, Hilltown'a geldik şu anda. Nasıl?
Aa man, burası sanki başka bir dünyadır burası.
Mekan.
Sanki I don't know. Aa,
İzmir'in en yeni AVM'si abi.
bu palmiye ağaçlar, ağaçlar falan filan. Vallahi gördüğünde öyle bir wow faktörü vardır yani burasının.
Şu göleti görüyor musun abi?
Evet.
İzmir'de en çok mikrobu buradan bulmuştuk. Mikrop avcılığı yaparken şişeyle su doldurup böyle her çeşit
Mikrop avcılık ne bro?
alıyorsun, dolduruyorsun, eve gelip mikroskopta bakıyorsun. En çok çeşit mikrop nerede var ona bakıyorsun abi. Rotiferalar. En çok her çeşit rotifera mesela bunun içinde var. Yani mikrop istiyorsanız en mikroplu yer burası arkadaşlar. Tavsiye ederim. <laughs>
Bakteri, bakteri. Bakteri.
Ay.
Ne zaman virüs?
What the?
Virüs mü?
İstersen alalım biraz mikrop. <laughs>
Mikro, virüs, virüs. Bakteri.
Evet, şimdi hediye almaya gidiyoruz.
Evet, evet hadi.
Valla hediye yalnız o zaman gitti Red Pill abi.
Red Pill manitayı bulana kadar.
Red Pill manitayı bulana kadar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Biz sizi kandırdık. Red Pill manitayı bulana kadar. Görüşürüz. <laughs>